Irak'ın kuzeyindeki P K K hedefleri bir kez daha vuruldu. Hedefler tam isabetle imha edildi. Saldırı hazırlığındaki teröristler eylem yapamadan etkisiz hale getirildi. Hakurk, Sinat Haftanin, Zap ve Metina bölgesine bomba yağdırıldı. Hava harekatında sığınak, barınak ve silah mevzisi olarak kullanılan on iki hedef kullanılamaz hale getirildi.
Gönder. Atış var. Hazır. Ateş.
Diyarbakır'da ise dört P K K'lı etkisiz hale getirildi. Teröristlerce kullanılan yedi mağara, sekiz sığınak ve üç uzaktan kumandalı el yapımı patlayıcı imha edildi. Arazide gömülü bidonlarda M on altı piyade tüfeği, üç Kalaşnikov, üç yüz elli altı fişek, tabanca, iki el bombasıyla çok sayıda örgütsel döküman ele geçirildi. Aramalarda üç bin yüz otuz beş kök kenevirle bir ton altı yüz yirmi altı kilogram toz esrar da bulundu. Şırnak Cudi bölgesi de P K K'lılardan temizleniyor. Operasyon sırasında teröristlere ait bir erzak deposu tespit edildi. Şırnak merkezde de sekiz mağara bulundu. iki adet mayın ve dokuz adet el yapımı patlayıcı imha edildi.